on bir Eylül iki bin bir sabahı herkes güzel bir sabaha kalkmıştı. Kimi insanlar yeni uyanıp kahvaltısını yapıyordu. Kimi insanlar da işe gitmek için evinden çıkmıştı. Fakat insanlar sonra hayatları boyunca unutamayacağı bir olay yaşayacağını bilmiyordu. Çünkü Amerika tarihindeki en büyük terör saldırısı olacaktı ve tüm dünya şaşkınlık içinde bunu izleyecekti. Kuzeydoğu eyaletlerinden kalkan ve Kaliforniya istikametine doğru ilerleyen dört yolcu uçağı, El-Kaide üyesi olan on dokuz kişi tarafından uçuş sırasında kaçırıldı. Hava korsanları, beşli üç grup ve dörtlü tek grup olarak organize edilmişti. Amaçları ise yolcu uçakları ile ikiz kuleleri, binasını ve Pensilvanya'nın Ketindeki Yahudi sinagogunu vurmaktı. Hedefini vuran ilk uçak Airlines'in on bir sefer sayılı uçuşuydu. Uçak saat sekiz kırk altıda aşağı Manhattan'daki Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne çarptı. İlk saldırı, uçakta bulunan doksan iki kişinin tamamının ve saldırının etkilediği bölgedeki binden fazla kişinin ölmesiyle sonuçlandı. İlk saldırıdan çok geçmeden sadece on yedi dakika sonrasında saat dokuz üçte ticaret merkezinin Güney Kulesi'ne Airlines'in yüz yetmiş beş sefer sayılı uçuşu çarptı. İkinci saldırı, uçaktaki altmış beş kişinin tamamının ve etkilenen bölgede yer alan tahmini binden fazla kişinin ölmesiyle sonuçlandı. İki saat içinde yüz on katlı her iki bina da çökerken yedi Dünya Ticaret Merkezi'nin de arasında bulunduğu çevre yapıların bazısı yıkıldı, bazıları ise hasar gördü. İki saat içerisinde koskoca kenti toz duman kapladı. İnsanlar korku içinde canlarını kurtarmak için kaçmaya başladılar.
Uluslararası Havalimanı'ndan kalkan üçüncü uçak, American Airlines'in yetmiş yedi sefer sayılı uçuşu üzerindeyken kaçırıldı. Saat dokuz otuz yedide uçak Virginia'daki Pentagon binasının batı cephesine doğru çarptı. Saldırı sonucunda binanın batı cephesinin bir kısmı yıkılırken uçaktaki altmış dört kişinin tamamı ve o sırada binada bulunan yüz yirmi beş kişi öldü. Dördüncü ve son uçak, United Airlines'in doksan üç sefer sayılı uçuşu, başkent D C'ye doğru gidiyordu. Uçak saat on üçte Shanksville'de, Pensilvanya yakınlarındaki bir araziye düştü. Uçağın yolcuları, uçağın kontrolünü yeniden ele geçirmeye çalıştı ve nihayetinde uçuşu amaçlanan hedeften saptırdı. Böylece doksan üç sayılı uçuş, on bir Eylül saldırılarında hedefini gerçekleştiremeyen tek uçak oldu. Uçağın içindeki kırk dört kişinin tamamı ölürken saldırı hedefinin Beyaz Saray veya Amerikan Kongre binası olduğu tahmin edilmektedir. Guantanamo'daki cezaevinde tutulan ve A B D'de yargılanan Halit Şeyh ve Remzi Bin Enşir'e verdikleri ifadede son uçağın hedefinin A B D Kongre binası olduğunu söylemiştir. Tüm bunlar olurken George Bush saldırıların haberlerini okul gezisi sırasında alır. F B I tarafından yürütülen araştırmalar neticesinde saldırıları gerçekleştiren kişilerin Usame Bin Laden'in liderliğindeki El-Kaide ile bağlantılı olduğu belirlendi. Amerika, El-Kaide'yi Afganistan'dan çıkarma ve Bin Laden'i iade etme taleplerine karşılık vermeyen Taliban'ı devirmek için terörizmle savaşı başlattı ve Afganistan'a karşı savaşa girdi. Birçok ülke terörle mücadele yasalarını güçlendirdi, terör saldırılarını önlemek için kolluk kuruluşlarının ve istihbarat teşkilatlarının yetkilerini arttırdı. Saldırıdan birkaç gün sonra yaptığı açıklamayla saldırıların sorumluluğunu reddeden Bin Laden, iki bin dört yılında yayımladığı video ile birlikte saldırıların sorumluluğunu kabul etti. El-Kaide ve Bin Laden, saldırının gerekçesi olarak A B D'nin İsrail'e verdiği desteği, A B D birliklerinin Suudi Arabistan'daki varlığını ve Irak'a uygulanan yaptırımları gösterdi. Bin Laden, yakalanmadan geçirdiği yaklaşık on yıllık bir sürenin ardından, Abbottabad'daki kompleksinde bulunduğu sırada düzenlenen Neptün Mızrağı Harekatı sonucunda A B D kuvvetleri tarafından öldürüldü. Dünya Ticaret Merkezi'nin ve çevre altyapısının yıkılması, şehir ekonomisine zarar verdi ve küresel bir ekonomik durgunluğa sebep oldu. A B D ve Kanada sivil hava sahaları on üç Eylül'e kadar, Wall Street ise on yedi Eylül'e kadar kapatıldı.
Birçok kurum, kuruluş ve yapı olağanüstü hal nedeniyle bir süreliğine kapalı kaldı. Dünya Ticaret Merkezi sahasının temizliği Mayıs iki bin ikide tamamlanırken binası da bir yıl içerisinde onarıldı. iki bin dokuz yüz yetmiş yedi ölüme, yirmi beş binden fazla yaralanmaya ve on milyar dolarlık maliyete neden olan on bir Eylül saldırıları, ölü sayısı bakımından insanlık tarihinin en ölümcül terör saldırısıdır. Ayrıca üç yüz kırk itfaiyecinin ölümüyle Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en yüksek sayıda itfaiyeci ölümünün yaşandığı olaydır. Peki A B D on bir Eylül saldırıları sonrası ne yaptı? Saldırıların ardından Amerika'da dış ve iç politikada bir dizi önemli değişiklik yürürlüğe sokuldu. İlk etapta Amerika tarihinde ilk kez ülkenin hava sahası kapatıldı ve saldırılar sırasında havada olan yaklaşık beş yüz uçuş kalkış noktasına geri döndürüldü ya da başka ülkelere yönlendirildi. Saldırıların hemen ardından ilan edilen olağanüstü hal halen yürürlükte. İç Güvenlik Bakanlığı kuruldu, kısa adı olan bir yasa çıkarılarak terörle mücadele konusunda atılacak adımlar detaylandırıldı ve Ulusal Güvenlik Kurumu'nun yetkileri genişletildi. Guantanamo Adası'nda yasa dışı düşman savaşçılar adı verilen kişilerin tutulduğu bir hapishane kuruldu. Hem burada hem de daha sonra C I A'nın dünyanın farklı yerlerinde El-Kaide bağlantılı olduğu iddia edilen kişilere işkenceli sorgular yapıldığı ortaya çıktı. Saldırıların ardından Kongrede kurulan on bir Eylül Araştırma Komisyonu çok ciddi bir istihbarat zafiyeti olduğu sonucuna vardı. Bunun ardından Amerika istihbarat sistemi yeniden yapılandırıldı. on bir Eylül saldırılarının ardından A B D dış politikası El-Kaide'ye karşı verdiği mücadeleye destek vermeyen ülkelerin düşman olarak kabul edilmesi eksenine oturdu. Başkan Bush, saldırıdan kısa bir süre sonra yaptığı açıklamada İran, Irak ve Kuzey Kore'yi şer ekseni olarak tanımladı. Amerika önce Afganistan'ı, daha sonra da Irak'ı terörle mücadele stratejisi kapsamında işgal etti. Amerika'da milliyetçilik yükselişe geçerken, F B I'nin iki bin on dört yılında açıkladığı bir rapora göre iki bin bire kıyasla nefret suçlarında bir düşüş görülse de Müslümanlara karşı işlenen suçlarda bir artış oldu.
Düşünce Kuruluşu'nun iki bin on yedi yılında yayımladığı raporda da on bir Eylül saldırılarının ardından geçen on beş yıl içerisinde Müslümanlara yönelik saldırıların yüzde elli oranında arttığı belirtildi. on bir Eylül saldırıları ile ilgili altı komplo teorisi. Soru bir. İsrail, Dünya Ticaret Merkezi'nde çalışan Yahudileri o gün uyardı mı? Komplo teorisi, saldırıyı Amerika'nın Arap ülkeleriyle savaşmasını isteyen İsrail yaptı. Bu teoriyi savunanlar saldırı günü Dünya Ticaret Merkezi'nde çalışan dört bin Yahudinin İsrail Gizli Servisi tarafından işe gitmemeleri yönünde uyarıldığını iddia etmişti. Yanıt, iddiaya konu olan rakam İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın saldırıların olduğu bölgelerde yaklaşık dört bin Yahudinin olabileceği konusunda kendilerine bilgi geldiği açıklamasından alınıp bağlamından kopartılmış. Hatta İran'ın eski Cumhurbaşkanı Ahmedinejad, iki bin onda yaptığı bir konuşmada bu komplo teorisini gerçekmiş gibi aktarmıştı. Oysaki on bir Eylül saldırılarından ölenlerden yüzde onunun Yahudi olduğu belirtiliyor. Aralarında birkaç İsrail vatandaşı da yer alıyordu. Soru iki. Neden Pensilvanya'daki kaza yeri o kadar küçüktü ve uçağın enkazı görünmüyordu? Komplo teorisi, hava yollarına ait doksan üç sefer sayılı uçak bir füzeyle vuruldu ve havada parçalanan uçağın enkazı bu yüzden geniş bir bölgeye yayıldı. Yanıt, uçağın enkazını gösteren fotoğraflar bulunuyor. Ayrıca yolcuların saldırganlara isyan ettiği ve saldırganların bunun üzerine kasıtlı olarak düşürdüğünü kanıtlayan kokpit ses kayıtlarına ulaşıldı. Enkazın ağır parçalarının geniş bir bölgeye yayıldığı yönündeki ilk teoriler yanlış çıktı. Soru üç. Dünyanın en güçlü hava kuvvetlerine sahip olduğu belirtilen Amerika kaçırılan dört uçağa neden müdahale edemedi? Komplo teorisi, dönemin A B D Başkan Yardımcısı orduya uçaklara müdahale edilmemesi emri verdi. Yanıt, saldırılar oldukça nadir gerçekleşen eş zamanlı çoklu uçak kaçırma eylemiyle yapıldı. Hava trafik kontrol radarının uçakları takip edebilmesi için uçaklarda bulunan transponder adlı cihazlar kapatılmış ya da değiştirilmişti. Kaçırılma, tesis arızası gibi acil durumlarda pilotlar transponder üzerinden farklı kodlar kullanarak hava trafik kontrol merkezine bilgi veriyor. Dahası aynı gün A B D Hava Savunma Komutanlığı'nda rutin bir askeri eğitim tatbikatı yapılıyordu. Hava trafik kontrolörü Scoggins orduyla sürekli irtibat halindeydi ve ordunun herhangi bir tepkisizliğini fark etmedi. Orduyla Federal Havacılık Kurulu arasında iletişim kopukluğu vardı. Ordudaki ekipmanlar da yetersizdi ve bir soğuk savaş dönemindeki tehditlere önlem olarak okyanus üzerinden gelecek saldırılara karşı hazırlıklıydı. Soru dört. İkiz Kuleler nasıl oluyor da birkaç katında bir iki saat süren bir yangının ardından bu kadar çabuk kendi içine doğru yıkıldı? Komplo teorisi, İkiz Kuleler kontrollü patlama yöntemiyle yıkıldı. Teoriyi savunanlar on saniye süren çökmeyi kulelerin birinde elli altı dakika, diğerinde de yüz iki dakika süren yangınla kıyaslıyor. Ayrıca çökme öncesi duyulan patlama seslerine ve alt katlardaki şiddetli enkaz püskürmelerine dikkat çekiyor.
Yanıt, Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü'nün yaptığı kapsamlı soruşturmaya göre, uçaklar kulelerin destek kolonlarına zarar verdi ve yangından koruyacak ekipmanları devreden çıkardı. Uçaklardaki otuz yedi bin litreden fazla jet yakıtı birçok kata yayılarak yangınları başlattı. bin santigrat dereceye ulaşan sıcaklık katların çökmesine ve çevredeki kolonların bükülmesine yol açtı. Bu da patlamaya benzer seslere neden oldu. Kontrollü yıkım neredeyse her zaman aşağı katlardan yukarıya doğru yapılıyor ancak ikiz kulelerdeki çökme tepeden başladı. Ayrıca kulelerin enkazında yapılan ayrıntılı aramalara rağmen patlayıcı maddeye veya kontrollü patlamadan önce muhakkak yapıldığı gibi kolon ya da duvarların kesildiğine dair bulguya rastlanmadı. Soru beş. Nasıl oluyor da amatör bir pilot bir yolcu uçağına karmaşık bir manevra yaptırabiliyor ve dünyanın en güçlü ordusunun merkezine çarptırabiliyor? Ayrıca bunu olası bir uçak kaçırma haberinin çıkmasından yetmiş sekiz dakika sonra takip edilmeden nasıl başarabiliyor? Komplo teorisi, yedi yüz elli yedi tipi yolcu uçağı binasına çarpmadı. Bunun yerine bir füze, küçük bir uçak ya da insansız hava aracıyla saldırı yapıldı. Ancak saldırıda Amerikan Hava Yolları'na ait yetmiş yedi sefer sayılı uçuşundaki yolcu uçağının kullanıldığını doğrulayan kanıtların artması üzerine bu kez komplo teorisyenleri uçağın karmaşık manevrasını öne sürerek saldırının El-Kaide üyeleri tarafından değil Pentagon'un kendisi tarafından yapıldığını iddia etmeye başladı. Yanıt, kara kutular dahil uçağın enkazına ulaşıldı ve F B I tarafından kataloglandı. Enkazı gösteren fotoğraf ve videolara ulaşılabiliyor. Uçaktaki yolcu ve mürettebatın cansız bedenlerine ulaşıldı ve kimlikleri D N A incelemeleri ile doğrulandı. Ayrıca uçağın Pentagon'a saldırdığı anı gören görgü tanıkları bulunuyor. Soru altı. Uçakların çarpmadığı bir gökdelen nasıl oluyor da bu kadar hızlı ve simetrik şekilde yıkıldı? Komplo teorisi, Dünya Ticaret Merkezi kompleksine bağlı yedinci numaralı gökdelen hem patlayıcı hem de yanıcı maddeler kullanılarak kontrollü şekilde yıkıldı. Yanıt, bu teori kısmen binanın çökmesinden endişe bina sahibi Silverstein'in bir söyleşisinde sarf ettiği çekin sözlerine dayanıyor. Bu Silverstein'in güya binanın patlatılması için verdiği emir gibi yorumlandı. Ancak itfaiyecileri geri çekmekten söz ediyordu. Resmi söyleme güvenmeyen bazı bilim insanları olay yerinden aldıkları dört ayrı toz örneğini incelediklerini ve ısıtıldığında şiddetli patlamaya yol açan alaşımlar bulduklarını öne sürmüştü. Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü'nün soruşturması, binanın denetim altına alınamayan ve yedi saat süren yangınlar yüzünden çöktüğü sonucuna vardı.